Hepinize merhabalar. Bugün Şukufettin'le ne yaptığımızı göstereceğim size. Şöyle bir durum var. O zaman şu Şukufettin'in kapısını açalım hemen. Gel bakalım. Açalım, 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 açalım. O zaman arkadaşlar açıp geliyorum. Evet, açtım.
Efendim?
Gel bakalım.
Senin bilgisayarda işin mi var?
Yok. Evet arkadaşlar, bir şey konuştuk. Şimdi gel. Gel bir tanem. Gel bakalım. Ay, ay. Tırnağım mı takıldı? Evet. Gel buraya gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya gel. Atla. Dur kafesinden çekeyim seni. Gel. Gel bir tanem, gel gel gel. Gel. Gel buraya. Hayır gel aşkısı. Aferin. Arkadaşlar şöyle bir oyuncak yaptım. Uçuyor şu an. Böyle bir oyuncak yaptım. Birkaç tane boncuk kullandım. Bir de ip ve ataş kullandım. İpi önce, yani boncukları önce ipe geçiriyorsunuz. Ama koparmaması için kalın bir ip gerek. Boncukların boyutu da ona göre olsun. Çok büyük olması iyi olur. Sonra ipi ateşe bağlıyorsunuz. Ateşi de kafesine yerleştiriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Benim yaz aylarında çektiğim bir video vardı. Ceren'le Şukufettin'in challenge'ı diye. Gel buraya. Orada bir tane aynalı salıncak vardı. Biz bunu değiştirdik daha rahat olsun diye. Aynasız oldu. <laughs> Daha rahat, çıngıraklı oldu. Hem çıngırağı da sevdiği için bana da daha rahat oldu. Atla anneciğim. Arkadaşlar yine tekrarlayacağım galiba. Böyle bu göğsüne dokundurduğunuzda kuşunuzun elinize hemen gelmesini istiyorsanız sadece göğsüne yavaşça dokundurabilirsiniz. Gel atla anneciğim şuraya, atla atla atla. Peki peki gel. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir dakika. İnşaat. <laughs> Nasıl? <laughs> Hayır işte. Hayır kamera. Hayır yok. Öyle bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar yine göstereyim aynı şekilde. İşte. Hayır kamerayı ısırmak yok anneciğim. Tamam. Tamam tamam. Evet. Evet Şukufettin. Atla anneciğim şuraya. Atla anneciğim şuraya. Aferin sana. Aferin sana. Hı?
Arkadaşlar şöyle gel buraya, gel buraya. Eğer kuşunuzun çok yakın olmasını istiyorsanız bebekken falan almalısınız muhabbet kuşlarınızı. Ama ısırmasını istiyorsanız benimki gibi alabilirsiniz. <laughs> Tamam. Arkadaşlar ısırmamasını istiyorsanız eğer büyükken aldıysanız şöyle bir durum var. Elinizi ısırtın. Yani ısırdığında hiç bırakmayın, böyle olsun. <laughs> Gel buraya. Gel buraya, atla şuraya, atla şuraya, atla şuraya, atla şuraya. Atla, atla, atla. Hadi atla. Hadi minnoşum, hadi minnoşum. Şşt. Minnoşum. Atla. Hadi gel. Tamam. Lan ben sana çok yaklaşmayayım. Şuradan çekeyim. Nasılsın? Biz bu karantina bitince buna bir tane eş alacağız. Bu ikinci olacak. Şu küfe koyarım <laughs> herhalde. Daha büyük bir kafes olacak. O yüzden onların videosunu da çekebilirim arkadaşlar. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tamam gel. Peki. Arkadaşlar kuşunuza böyle çıngıraklı şey, yani kuşunuzun böyle oyuncakla oynamasını istiyorsanız çıngıraklı şeylerden yapabilirsiniz. Çünkü ses çıkartan şeyleri çok seviyorlar. Çıngır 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 çıngır. Çın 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 çın. Böyle arkadaşlar. Bu arada kuşunuzun kaçmaması için şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Benimkinin burasında klipsler yok böyle tutabilmesi için. Tutabilmesi için klipsler yok. O yüzden kolay açılıp kapanıyor. Şu kufetinde hem açamıyor. Şu kenarında da var. Klipsli de alabilirsiniz ama klipsli tabii ki daha doğru. Buralarını da plastik bir kaplamalarla almazsanız daha doğru olur. Bir şey daha göstereceğim. O da şu. Arkadaşlar biz geçenlerde sıkıldık. Şukufettin'e kış için şey yaptık. Ev yaptık. Arkadaşlar bunun için çoğunuz biliyordur. Bunun için şöyle koyalım. Kumaş, silikon, sıcak silikon. Birkaç tane de şu kağıttan koyarsınız. Çok güzel olur. Yani arkadaşlar zaten küp yapmayı biliyoruz. Küp yapıp ama üstünü açık bırakıp şurasını keseceğiz. Burası da çok basit, çok zor değil. Şuralarını sıcak silikonla kaplıyoruz. Sonra da kumaş koyuyoruz arkadaşlar.
Ama benim kuşum daha buna alışmadı. Alıştırmak üzereyim. Daha yeni yaptığımız için alışmıyor. Ama o bir deneyeceğim, girecek mi? Ah gel, aferin sana. Gel bakalım. Şukufettin bu arkadaştan korkuyor. Bakalım ben sokacağım birazcık. Hadi gir. Hadi anneciğim. Hadi gir. Hadi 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 hadi. Peki peki, korkma. Girmiyor şu an arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Heh, girmiyor mu? Hayır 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 hayır. <laughs> Hayır hayır. Peki gel. Peki gel gel. Peki. Atla. Atla. Bu arada arkadaşlar bu sularını biliyorsunuz ki kuşun suyunu değiştirmek çok önemli. 2 günde bir zaten kuşunu söylüyordur kuş aldığınızda. Değiştirmeniz gerek. <laughs> Ne? Ne bu? Ham ham. <laughs> Gel buraya, tamam. Arkadaşlar kısa sürmüş olabilir ama bu videomuz da bu kadardı. Şukufettin size bir görüşürüz demek istiyor. Şşt, şşt. Hayır, sırtıma geldi şu an. Şuko git. <laughs> Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi bir görüşürüz. Bir görüşürüz anneciğim. Bir görüşürüz. Peki görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz. Ay. Yorum da yapabilirsiniz. Like da atabilirsiniz. Ama kanala abone olmayı unutmayın. Şu an şurada arkadaşlar. Şurada, şurada, şurada ekstra zoom. Zoom, zoom, zoom. Evet arkadaşlar şurada. O zaman görüşürüz.